Hakkın ve hakikatin öldüğü bir demi yaşıyoruz. Bunu böyle söylemek biraz daha vicdanen insanlar rahatlatır mı bilmiyorum. Aysel Tuğluk bir insan, bir kadın, bir Kürt yurtseveri. Aynı zamanda Aysel Tuğluk yaşamını barışa, demokrasiye, insan haklarına adamış bir kadın. Bu ülkede yaşam boyunca barış ve kardeşlik için bütün gücünü ortaya koyma cevalini göstermiş bir kadından söz ediyoruz. Bir Alevi Kürt kızı olan Aysel Tuğluk'un annesinin cenazesinde yaşanan zulmü de bir travma olarak düşünmek gerekiyor. Aynı zamanda barış, kardeşlik ve demokrasi için bu ülkede Kürt halkının ve diğer halkların barış içinde bir arada yaşaması için mücadele veren bir kadının hala Kandıra cezaevinde hastalıkla pençeleşirken bu konuda devletin adım atmaması zulmün ne kadar katmerleştiği, adalet ve vicdanın nasıl yok olduğunu göstermesi bakımından ilginç bir örnektir. Ama Aysel Tuğluk gibi Türkiye cezaevlerinde fikirlerinden, siyasi görüşlerinden dolayı da onlarca hatta yüzlerce tutsak aynı zulümle karşı karşıya. Eğer bir ülkede adalet olacaksa, demokrasi olacaksa, vicdan olacaksa devletin bu tür şeylere göz yumma değil, bunu görmezlikten değil, onların sağlığına kavuşması bu ülkede adaletin, vicdanın ve hakikatin yaşaması için elzemdir. Bu konudaki devlet yaklaşımı tamamen faşizan bir yaklaşımdır. İnsanlık dışı bir yaklaşımdır. Bunun kabul edilir yanı yok. Demokratik hukuk devletlerinin hepsinde de bir insan yaşamını cezaevinde de olsa devletin sorumluluğu olduğunu herkesin bilmesi gerekiyor. Bu sorumluluğu yerine getirmeyen Adalet Bakanı başta olmak üzere ve bu ülkenin tek adam rejimi şeklinde yöneten Tayyip Erdoğan da buradan çıkan her ölümün vicdani, ahlaki ve politik sorumlusu olur. Bunun başka bir izahı da olmaz. Biz Aysel'in şahsında bu ülkede cezaevlerinde dört duvar arasında kendi ihtiyacını görmemiş bir hale, göremeyecek bir hale gelmiş olan bütün hasta tutsakların insan hakkı olan sağlık hakkından faydalanması, tedavisinin olması için derhal serbest bırakılması yönündeki inancımızı, beklentimizi de bütün kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Umarım sesimizi duyar bu kör ve sağır, dilsiz olan sistem. Gelecekte bu devletin hafızasına, tarihine bir kara leke olarak geçecek bu ölümlerin önüne geçer. Beklenti bu. Ama Görünen o ki şu anda tek adam rejimi kendisi dışında Türk ve İslam şeklinde kategorize ettiği bu yaşam düsturu dışında hiç kimseye yaşama hakkı tanımayacak. Bu ülkenin daha büyük bir kaosa gitmesi demektir. Her insanın ölümü bu ülkedeki bütün insanların vicdanında ses olmalı. Onların söyleyeceği bir sözün olması gerekiyor. Çünkü bu ülkede bu adaletsizlik ve hukuksuz karşısında can veren her canın bütün insanlar karşısında bir sorumluluğu var. Onların söz söylemesi gerekir. Onların bu konuda insani ve vicdan olarak söz söylemesi, bir vicdan hatırlatması yapması gerekiyor. Bu sadece birkaç kişiyle yahut da birkaç tane siyasi figürle dile getirildiğinde amacına ulaşmaz. Halk eğer bu adaletsizlik, bu hukuksuz karşısında sessiz kalırsa gelecekte adalet arayışında yalnız kalacağını unutmamalıdır. Böyle bakmak gerekiyor. Umarım bu sesimizi de bu sistemi elinde tutan bu devletin Adalet Bakanlığı'ndan Cumhurbaşkanlığına ve Sağlık Bakanlığı'na kadar bizim sesimiz duyar. Aysel Can da dahil başta olmak üzere Aysel Tuğluk ve diğer cezaevindeki bütün hasta mahkumların bir an evvel sağlığına kavuşması için elinden geleni yapar, bu hukuksuzluğu, bu insanlık dışı uygulamayı ortadan kaldırır diye düşünüyoruz.